Tuvaletimi yaptım abla. Çok zor oldu ama.
Ben seni götürürdüm tatlım. Niye zahmet ettin?
Tamam ama ben gittim. Bu arada sana önemli bir şey söylemem lazım.
Ne söyleyeceksin?
Bizim hemen havalimanına gitmemiz lazım.
Neden?
Çünkü kardeşimiz Jisoo gelmiş.
Tamam gidelim. İstiyorsan şimdi bir suyunu iç falan. Öyle hazırlanıp çıkalım.
Yok, hemen gitmemiz lazım çünkü saat 8.30 ve... Hadi hemen gidelim. Çünkü bak saat 8 mi? 8, 8.30'a geliyor ve o 9'da gelmemiz lazım. Gitmemiz lazım. Çıkacak çünkü 9'da.
Ne? O zaman hemen gidelim.
Hemen gitmemiz lazım. Ben o yüzden böyle giyindim zaten.
Tamam hadi hızlı ol. Çıkalım hemen.
Tamam abla.
Ablalarım. Nerede kaldınız? Bir saattir sizi bekliyorum.
Bana Rose daha yeni söylediği için biraz geç kalmak zor kaldık yani. Zorunda kalmadık ama ben bilmiyordum. Olsaydı gelirdik hemen.
Abla senin ayağına ne oldu?
Gel sana anlatayım. Gel şuraya oturalım. Boş. Hadi gel.
Tamam abla, geliyorum.
Jisoo, anlatayım sana. Sen de otur abla.
Siz oturun kızlar. Ben burada duracağım.
Tamam, sen burada dur.
Ya da oturayım mı ben?
Gel.
Ay.
Ay kulaklığım düştü. Sen de tacın düştü. Heh, şimdi anlatıyorum. Bla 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 bla.
Geçmiş olsun.
Gel sana yeni evini gösterelim.
Tamam o zaman. Geliyorum.
Hadi gel abla.
Tamam tatlım, ben de geleyim şöyle. İstiyorsanız ilk bir yerlere gidelim, sonra gideriz.
Yok, hemen evini gösterelim, sonra gezmeye gideriz.
Tamam.
Tamam.
İşte senin evin burası tatlım.
Rose abla valizimi
Şimdi siz bu evi ister misin? Şimdi göstereceğim.
Ya olur Rose abla.
Şimdi sana evi göstereceğim. Gel bakalım benimle. Şimdi sana önemli bir şey göstereceğiz, değil mi abla?
Tamam.
Evet tatlım.
Şimdi açıyorum. Bak şuradaki kahverengi bir düğme var. Görüyor musun?
Görüyorum abla.
Bak buna basınca böyle bir yer var. Burada kamp eşyaları, şurada böyle bir şeyler falan. Şimdi sana bir şey göstereceğim. Bak buradaki yer var ya, bunu açamıyorsun.
Projeksiyon falan var.
Bu kartı hiç kimseye söyleme bu bölmeyi. Eğer onlar yanlışlıkla bulursa da bu kartta yazılı olduğunu hiç kimseye söyleme. Bak burada 312 yazıyor. Burayı 312 yapınca burası açılıyor. Ama ben bunu değiştiriyorum ki içinde elmas falan var. Değiştiriyorum ki işte fark etmesinler diye. Sakın bunu hiç kimseye söyleme bu bölümü. Şu düğmeye basınca da kapanıyor.
Tamam abla.
Şimdi sana odaları göstereceğim. Abla sen burada bekle. Burası salonun, tamam mı?
Tamam.
Burası da misafir odası. Böyle öğretmen arkadaşın falan gelirse diye. Burası tuvaletin. Sonra burası mutfağın. Yemek yapmak için. Burası da bahçen. Çok güzel.
Bahçemde salıncak var.
Şuradan da sokağa çıkabiliyorsun. Burada da salıncağın var. Şurada bitkilerin. Onları her gün sulamayı unutma. Şimdi senin odanı göstereyim. İstersen bu oda senin olsun.
Abla neredesin?
Senin su matarını almaya gittim. Bir dakika geliyorum. Şu matarayı...
Şu matarayı da ben alayım. Ona hediye olarak veririz. Değil mi?
Evet abla, hadi gidelim biz de. Abla sen nereye gittin?
Su koyuyorum. Hı, geldim.
Şimdi ablacığım sana şeyini gösteriyorum. Bak burası senin dolabın. Hatta dolabını açayım. Bak şimdi burada gizli bir şey var. Bak şimdi. Burada bu arada senin ırkın tıpatıp aynısı var bak. Yani yedek olarak kullanabilirsin. Şimdi ablacığım bak. Burası şey, tamam mı? Açılmıyor. Şimdi bak. Şuradaki ayıcıkları buluyorsun. Hadi gel bak, şurada ayıcıkları ben buraya koymuştum geçen. Hiç kimse bulamasın diye. Bak şimdi bunları böyle koyunca. Şimdi diğerini de koyayım. Nerede o? Heh. Buldum. Hiç kimseye söyleme bunları, tamam mı?
Tamam abla.
Şimdi burası açılıyor ve burada çok tatlış bir şey geliyor. Böyle kamp için falan.
Evet çok güzelmiş abla.
Ama bunun kötü bir yanı var ki mesela birini çekince tekrardan açılıyor. Mesela hepsini çekeyim mi? Yine açık gözüküyor ve açılıyor. Sakın bunu hiç kimseye söyleme. Ayıcıklar burada kalsın. Zaten her halükarda açılacaklar tekrar. Burada yedek valizin var, topun var, çantan var.
Tatlım bak, senin içinde böyle bir suluğumuz var. Beğenir misin?
Evet abla, çok güzelmiş.
Al artık o senin.
Teşekkürler.
Bizim de var bundan. Sana da almak istedik.
Şimdi sana tekrardan göstereyim. Burada bir oyun var. İstersen oynayabilirsin arkadaşlar. Burada bir birinci ödülü var. Sonra işte şurayı kapatayım. Burada tişörtlerim var. İstersen tişörtleri değişebilirsin. Kendine yeni tişörtler alabilirsin. Burada böyle bir makyaj yeri var. Kapatayım bunu ben. Ha, kapattım. Sonra burada kedi burada kalmış kız. Bak bu kediyi ister misin?
Olur abla, çok güzelmiş.
Ne var, niye seslendin?
Bayıldım.
Gel sana şuraları da göster. Gel şuraya yatağını falan göstereyim. Şurada video yerin var video yapmak için ablacığım. Şöyle video bak. Video yapabiliyorsun. Sonra şurada bilgisayarın var. Şöyle bak oyunlar. Bir şeyler falan açılıyor. Sonra ev anahtarın da burada. Alırsın.
Çok teşekkürler abla.
Bir şey olmaz. Rica ederim. Sonra burada televizyonun var. Açamadım. Aa, açıldı bak böyle. İçine şey takıyorsun. Bir şeyler işte. Sonra burada pizza var. Yeni almıştık biz. Sonra burada renk değiştiren ramban var. İstersen kapatayım ben bunu şimdi. Sonra burada telefonun var. İstersen alabilirsin. Ya başka telefonun varsa onu kullan. Şurada oyun halın var. Oynayabilirsin. Sonra burada yastığın var. Çok tatlı. Burada da sinemaron var. Şu camı da açabilirsin herhalde. Yok, açılmıyormuş. Şurada perden var bak. Böyle açayım. Heh. Işığın da var böyle yine renk değiştiren. Güzel mi evin? Bu evde bu yatakta mı kalırsın yoksa misafir odasında mı?
Bu yatakta kalırım abla. Bir de çok güzelmiş.
Evet, çok güzel. Ben burada kalmak istiyordum ama sonradan vazgeçtim ablacığım. Ay, bu kulaklık yok, benim olsun ya da. Tokan çıktı. Şey, bu evde mi kalacaksın? O zaman valizini koy. Sonra bu arada oyun yapmak için de şöyle bir yerim var. Bak şarkı yerin. Sonra buraya oturabilirsin bak. Böyle oyun falan yapabiliyorsun. Çok güzel burası. Keşke ben buraya alsaydım abla ya. Neyse bu kediyi al istersen eline.
Tamam abla. Abla bu tüy döküyor mu? Alerjim var da.
Yok yok, tüy dökmez. O yıllardır burada. Biz en son geldiğimizde 1 yaşındaydı o.
Tamam o zaman.
Sonra burada bak bir kedi yatağın var. İstersen oraya koy, alırsın tekrar. Heh, işte böyle bak. Oturuyor. Burada da oyuncakları var şöyle.
Çok güzelmiş gerçekten. Kediye bayıldım abla.
Rica ederim. Şimdi biz şeye gidiyoruz. Eve gidiyoruz. İstersen sen de şimdilik bize yemeğe gel.
Abla siz bana yemeğe gelin bugün akşam.
Sen şimdi gel. Yenisin yani. Sen şimdi bize misafirliğe gel. Sen şimdi bize...
Tamam o zaman abla.
Yarın da biz sana geliriz belki.
Çok teşekkürler kabul ettiğiniz için.
Tamam, yarın o zaman sen şimdi bize... Şimdi o zaman sen beni ararsın. Biz de ona göre geliriz.
Tamam abla. Sabah saat kaçta geleyim?
Tamam o zaman yarın buluşuyoruz. Değil mi?
Evet abla.
Hadi eve gidelim.
Tamam tatlım, ben arabayı ayarlayayım, hemen gidelim.
Hadi gidiyoruz. Yani sen de gel. Üçümüz beraber yemek yiyelim. Yarın da sen de yeriz.
Tamam o zaman.